Gümüş renkli toprak altında yaşayan küçük bir solucan olan Cızıl, diğer solucanlardan farklı olarak maceracı ve araştırmacı bir ruha sahipti. Cılız bir gün yer altındaki kendi dünyasını keşfetmeye karar verir. İnce, yumuşak toprağın derinliklerine doğru ilerledikçe beklenmedik bir şekilde köklerin arasında gizemli bir geçit buldu. Cesurca vadiye dalan Cılız, önünde büyülü bir yerleşim yeri buldu. Köklerinin altında parlak mantarlarla dolu ışıltılı bir köy. Köyde diğer solucanlarla tanışan Cılız, yeni dostluklar kurarak farklı renkteki mantarlardan oluşan renk cümbüşünü keşfetti. Ancak köydeki solucanlar arasında huzursuzluk vardı. Bazı mantarlar kurumuş ve solmuştu. Cılız bu durumu öğrenince hemen harekete geçti. Diğer solucanları topladı ve hep birlikte kökleri sulamaya koyuldular. Birlikte köklerin altında yeni su yolları keşfettiler ve köylerini yeniden canlandırmak için bir ekip kurdular. Yoğun çalışmaların ardından köy yeniden canlandı. Mantarlar yeniden canlandı, kökler canlandı. Huni ve diğer solucanlar mücadele etmenin ve birlikte çalışmanın gücünü keşfettiler. Köklerin altında birlikte yaşamanın, doğayla uyum içinde olmanın ne kadar önemli olduğunu artık biliyorlardı. Cılız ve arkadaşları köklerin altındaki maceralarını paylaşmaya devam ederek başka gizemli yerleri keşfetmeye karar verdiler. Her solucan yer altında büyük bir aile olduklarını ve birlikte her türlü zorluğun üstesinden gelebileceklerini biliyordu.